Buyursunlar efendim, buyursunlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs>
Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Pöti Prens'in en mutlu günü.
Hoş bulduk. Bu ne güzel bir karşılama böyle.
Buyurun efendim, buyurun.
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 Dekorasyon güzelmiş. Çiçek de taze. Her şey pırıl pırıl tertemiz. En ufak bir leke yok. Menü de gayet iyi ve net. Her şey anlaşılır ve ortada. Kutlarım sizi çocuklar.
Efendim, müşterilerimize Pöti Prens'e girdiklerinden itibaren hizmetimizin en kalitelisini verebilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Hatta ve hatta elimizden gelenin daha fazlasını yapıyoruz efendim. Bu konuda hiç mütevazi olamayacağız.
Bir dakika çocuklar, bir dakika acele etmeyin. Esas sınav yeni başlıyor. Lezzetlerinizi göreceğiz.
Efendim siz hiç merak etmeyin. Pöti Prens'ten ağzınızda lezzet patlamalarıyla ayrılacaksınız.
Efendim, e, dilerseniz ikramlarımıza başlayalım. Ne dersiniz?
Hadi bakalım çocuklar, şaşırtın beni.
Şaşırtalım efendim.
Çok iyi başlangıç yaptık küçük ortak. Eğer annemi ve komşularını içeri sokmamayı becerebilirsek bu iş tamamdır.
Sen merak etme Pembe. O varoşların hiçbiri bu dükkandan içeri giremeyecek.
Aferin sana. Hadi göreyim seni. Ölmek var, dönmek yok.
Yok.
Bu maçı alacağız.
Alacağız.
Bu zafer bizim olacak.
Olacak.
Efendim buyursunlar. Bu tatlımız da Pöti Prens'in spesiyeli olup...
Söke söke alırız. Kötü bile hakkımız. Söke söke alırız. Durmayın ileri. Hoş geldiniz, hoş geldiniz komşularım. Alırız. Kız tamam tamam hadi getirin şuradan masayı. Şunları birleştirin.
Hep böyle kalabalık mıdır burası?
Ürgüp'ün en popüler kafesiyiz ne de olsa.
Getir hele.
Anne! Anne!
Kız.
Kilo mu aldın? Ne ettin sen böyle?
Ya aşk olsun Ümmiye teyze.
Kızım moralini niye bozuyorsun Ümmü?
Seval'in kınasına neden gelmedin?
Hı. De bakalım.
İşlerim vardı Şefika teyzeciğim. Hoş geldiniz.
Haydi bakalım onları. Tamam.
Müşterilerle oldukça samimisiniz.
Ya ne demezsiniz. Bir saniyenizi rica edeceğim.
Oturun oturun siz.
Anne!
Yerleşin. Kız dur, ne oluyor ya?
Annem ne yapıyorsun ya? Bütün mahalleyi yığmışsın dükkana.
E gün yapacağız dedim ya Pembe. O İlyas'ın hali ne öyle? Ha? Deli dumrul gibi dingelmiş sokağın başına. Yok dükkana gidemezsiniz diye anırıyor ya pis. Kız, yoksam senin de mi haberin vardı?
Annem ne yapayım ya? Gurmeye rezil olmak istemiyorum.
Ti! Ha, çünkü biz yol yordan bilmeyen insanlarız da gelecek seni burada dükkanda rezil edeceğim mi? Neyse, seni iş ortamında sarsalamak istemiyorum. Ama evde hatırlat, o kafanı duvardan duvara vuracağım. Ne, ne?
Anne.
Kız, kurme kurme dediğin bu mu?
Evet.
Lan bu ne anlar yemekten ya? Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sen de sağ ol.
Bak, bak, bak. Şu uğultuya bak ya. Dükkan arı kovanına döndü. Adam rahatsız olacak.
Hmm. Dur hele dur. Afiyet olsun. Lan! Eşek arıları vızıldamayı bırakın lan az. <laughs> Bak hele. Şu kıl kuyruk gitsin, ondan sonra koparık, he mi? Kurme miymiş bu, neymiş? Pembenin pastalarının tadına bakacakmış. Zıkkımlansın gider. Az sabredin, he mi? Heh.
Annem.
Yapamadım Pembe, başaramadım. Kaleyi kaybettik.
Sen elinden geleni yaptın İlyas. Bu ordunun başında annem varken zaten senin gücün onları durdurmaya yetmezdi.
Maalesef. Neyse ben gideyim üstümü başımı değiştireyim. Daha Cemal babamı ziyaret edeceğim mapusta. Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Pembe! Arkadaşlara çay çek kuzum. Şefika ablanınki duble olacak. Ümmiye teyzeni biliyorsun zaten, açık. Sonra çırpıntısı tutuyor kuzum. Haydi.
Ay bu müzikle de hiç oynanmıyor ki anam.
He vallahi yediklerimizi nasıl yakacağız? Şimdi ben de onu düşünüyorum.
Pembe! O annem içim kıyıldı vallahi şu müzikten ya. Kıy kıy da kıy kıy kıy. Acık bizim kaseti koy ne olur eğlenek be annem ya. Sen sonradan gama kasavete boğarsın ortalığı. Hadi çocuğum.
Anne, bizim konseptimiz bu biliyorsun lütfen.
Başlayacağım senin kompisetine ha.
Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Aslında daha iyi olabilirdi. Kremasını hazır almışsınız, kek iyi kabarmamış.
Aa, ee, ben başka bir şey getireyim size. Bakın ona bayılacağınıza eminim. Siz onu bana verin.
Gurme Bey, siz şimdi böyle aç karnına yediniz ya o tatlıyı. Ondan lezzetini anlamadınız. Hı. Acık şundan yiyin bakayım. Aç ağzını aç. Aç aç. Hı, oh!
Anne ne yapıyorsun? Boğacaksın adamcağızı.
Sabayat! Kı! Eri kofaşı bir. Kurmaya gidiyor kı, haydi.
Nefis olmuş, nefis. Ben bunca yıllık gurmeyim. Bu kadar leziz mercimek köftesi yemedim. Başka var mı?
Var var olma mı? Lezzet bizim işimiz Gurme Bey. Ah, siz şu hofaşı içi verin. Ben o arada size bir tabak hazırlatayım he mi?
Organik.
Organik tabii canım. Aa. Sabayat. Efendim? Hadi kurmaya da bir tabak hazırlayın kız. Haydi.
Bir de bunların tadına bakın.
E, yo yo, ağzımın tadı gayet iyi. Hiç bozmayalım.
Nasıl yani? Siz bunları beğendiniz mi gerçekten?
Ya şahane, bayıldım. Aslında Ürgüp'ün yöresel lezzetlere ihtiyacı var. Bence bu pasta işini bırakın. Siz de yapın. Bundan yapın.
Tabii canım. Ben hep diyorum bunlara da dinletemiyorum vallahi. Heh. Haydi bakalım. Şunlardan bir yiyin. Buyurun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sizin gibi yiyeceğim.
Yiyin vallahi ya. Buna sarın. Ha sarın. Bak o sarılı zaten. Ne be? Oh. Oh maşallah. Ee, yalnız Gurme Bey, e, bu yemekler bu müzikle yenmiyor. Bizim karışık kasetle daha güzel oluyor. Acaba diyorum izin verirseniz değiştirebilir miyiz?
Bence de olabilir. Niye olmasın?
Tabii canım. Neredeydi? Pembe al annem şu müziği değiştiriver. Haydi kızım bak Gurme Bey bekliyor haydi. Hofaş da için. Sabayat, Ümmiye, Hayriye, Şefike, haydi kız, kop, kop, kop. Allah! Pembe, oynamayacaksan çekil şuradan.